Aylık oynamaya devam ediyoruz. Yanlışlıkla videoyu kestik.
Eren kalede.
Devamı burada.
İki aylıktı.
Ayrı ayrı atacağız. Ayrı atmayı bilmiyoruz. Kale nereden nereye?
Şuradan bak şuradan.
Buradan
Şuraya olsun. Tamam.
burası.
Atan alır yok, kaleci alacak.
Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Evet.
Eren kaç aylıksın?
Tam dur, taç kullansak mı? Ya da neyse boş ver.
Ben ben kullanıyorum.
Taç kullanmaya gerek yok.
Oğlum Eren dur, dur başlatma. Bok var.
Tamam. Hadi.
Topta bok var Eren. Temizle.
Atıyorum.
Vurabilirsin ya da pas da verebilirsin.
Çok bekledim.
Ay atayım atacağın yerinin.
Ya ama nereye atıyorsun kaleye? Metan kale.
Tam ya öf. Kaleye geçtim.
Ayakkabı.
Buradan burası yani kale iyi arkadaşlar.
Hadi kale kaleye. Kalede. Arkadaşım Metan kalede.
Ananı sikeyim.
Oh! <laughs> Metan kurtardı. İyi misin Metan?
Tamam iyiyim iyiyim.
At bana. At bana.
Ondan çıktı.
Yes.
Bir de dur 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 dur.
Kimden?
Senden çıktı.
Arkadaşlar arabalar geliyor. Dikkat olalım.
Arabaları kullan. Arabaları kullan. Kullan.
Uf, abimiz. Neyse atıyorum arkadaşlar.
Oo araba. Bir araba daha.
Vay be.
Tamam.
Ya Eren.
Anam.
Hadi hadi. Metan at.
Oğlum.
Metan bir aylık.
Bir ay. Abi çok hızlı atmayın. Çok top çok sert.
Tamam hadi bir hadi devam. Eren.
Metan başla.
Oğlum ayağıma şey doğuyor.
Ayakkabı sekiz.
Oğlum ben kaleden gelen
Olmadı.
Ver.
oldu.
Vermedik.
Kanka ya.
Ankara mevsimi. Ya.
Gol. Üç aylık. Metan.
Öf, böyle gidersem anne olacağım. Yorumlarda da ismimi yazın anne. Ana ana bebeğim de olur galiba.
At at at.
Ya oğlum ne gol yemem.
Dört aylık.
Baba Piro sinirlen.
Gel bana.
Aa ikiledin ikiledin.
Hadi.
Anne olmadım. Oley.
Ya ya. Ya ya.
Ama ben ay, aylığından devam ediyorum.
Ah taç.
Ya Eren, ay, Metan kullanıyor, Metan kullanıyor.
Neyse at.
Dur.
Attım. Şut.
Abanma Metan. Sen abanıyorsun bak, abanma.
Anne.
Sen de abanma.
Ver bana.
Eren abanmak yok. Abanmayın da.
İyi kurtarıştı.
Ver bana hak.
At. Hak hak.
Kaleden gelen oldu böyle.
Hop.
Metehan'ın dokunması lazım. Dokundu zaten.
Dur tam dokunayım, bir şey olmaz, dokundum.
Tamam. Tamam hadi.
Oy, beşliğin arasından girdi. Dokunuyorum.
Bak bana.
İkiledi.
Attım hak.
İkiledi.
Ben mi?
Kaleye geçelim.
Evet.
Ya.
Anne devam. Anne olma ya.
Ya. <laughs>
Devam. Ver bana ver bana ver.
Gol değil.
Bir kanka geç kale. Şu.
Buradan abi, bir de buradan.
Değil mi?
Evet çıktı kanka.
Evet.
Geç. Kaç kilo?
Gol değil mi? Şöyle abi.
Tek yapılmış mı?
Evet.
Evet. Tek hak. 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 Abi hak hak buradayım.
Çok açılmadım ki abi.
Gel.
Oğlum hak versenize.
Dokunma dokunma. Dokunma. Hop. Ver bana. Ver bana. Ver bakayım.
Verdim hak.
Yes be.
Aga be. Oy. Bir aylık mı iki aylık mı?
Bilmiyorum, iki üç aylık var.
Atıyorum. Dur ben atayım. Direkt direkt.
İkiledi bir de kaleden gelen. İkiledi abi.
Ay ikileme.
İkiledin ya.
Hayır.
Oy.
Oy.
Gel bana.
Hak oynuyor lan.
Hak oynuyoruz. Ya.
Adam görüşürüz.
Eren bu arada sıfırdan şut abi vardı. Abi vardı en başta.
Gel. Gel bana. Gel. Hop.
Evet.
Abi vardı bu arada en başta.
At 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 at. At.
Bak ver.
Hak. Oğlum top dışarıya çıktı lan.
Bana göster lan, bana göster.
Abone olun bu videoya su için.
Arkadaşlar Metehan'a, Metehan'a anne adı yazın.
Mes. Ya. Oğlum top burada kaldı. Bunu nasıl alacağız?
Eren'i göster.
Eren nerede?
<laughs> Eren ya. Eren.
<laughs>
Eren özel özel kişilerin okuluna gidiyor.
Eren, o ev sizin mi? Eren özel okula mı gidiyor?
<laughs> Eren özel insanların evine mi gidiyor? Ne yapıyor?
Ananı.
Ya Eren atmayı da mı bilmiyor?
Nasıl atıyorsun ya? Doğru düzgün at.
Aa.
Hadi hadi.
Evet. Evet size bir şut geliyor.
Benim sayfam için Metehan elli dört, hatta Eren Aras diye yazabilirsiniz. Ben aldım, ben aldım.
Kim kaleci Eren?
Eren, Eren.
Eren, Eren.
Kim kazanacak, kim kaybedecek belli değil.
Acaba nasıl gol atacaksın?
Hadi hadi.
Ay, dikiliyordum az kalsın.
Eren top kaçıramazsın.
Al.
Oğlum nereden açılıyor?
Hak verdim.
Dur, gitsin.
Hadi.
Peki. Bir daha ver. Bir daha ver, bir daha.
Ay, hadi Eren ya. Pas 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 pas. Direkt vur. Eren. Eren Eren alıyordu. Lan ne yaptın? Hadi Metan. Bu sefer vur.
Sen de.
Hak. Verebilir misin?
At.
Hak.
Hak, hak.
Ah ya köşede. Koş koş Metan.
Ananı sikeyim öyle.
Çekti anne olacak.
Ya.
Arkadaşlar Metan'ın anne adı yazın.
Kaç aylık bir sen?
Ne?
Dört.
Dört.
Beşte anne oluyor.
Ne beş mi?
Beşte silinmiyor. Yok be ikide silinmiyordu lan.
Ne beşte ay şey mi?
Beşte anne olunuyordu.
O zaman beş olunca video biter.
Ya!
Video bitmedi. Ha.
Onda bitirin.
Onda bit onda on aylıkta bitiyor video.
On aylıkta bitiyor. Hadi vur.
Yorumda hoppa.
Metan ne oldu? Ne oldu?
Bir de elimde kamera varken abisi.
Elimde kamera var abisi.
Aylık.
Ya öf.
Yes. Metehan anne olma yolunda.
Ya bir git ya.
Vermedi.
Evet lan.
Bana gel.
Ver ver.
Verdi. Veririm ama bana pas.
Tamam sen ben dokundum.
Verdim. Verdim ha.
Vur direkt abi ben. Lan!
Lan dur dur dur.
Eren Allah seni yapacağın işi hadi.
Bu videoya abone gelirse akarım.
Arkadaşlar oyun molada. Devam. Ver. Ver.
Gel bana.
On.
Gel buraya pas ver.
Verdim.
Aa, tamam tamam.
Ay ay.
Verdim verdim verdim. Ya!
Dur ben top almaya gidiyorum.
Kale kale elini almışsa var ya.
Kale boş.
Video çekiyoruz. Aramıza aramıza Mehmet Ege katılıyor.
Verdim.
Kanka gelirsin. <laughs>
Abi var.
Ay.
Atma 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 atma.
Abi geçsin. Hadi bitmeli bu video. Ya öf ya, altı aylık oldum.
Yedi hayır. Altı hayır.
Hop! Kameraya geldi top.
Kamerayı bana ver, kamerayı bana ver.
Ah.
Mesela kamerayı bize ver.
Yok.
Atlarım ki ben bunu ya. Eren'i göster.
Atlayabilir misin lan?
Arkadaşlar bu çocuk bir deli. Top oynamayı bilmiyor.
<laughs>
Ben ne yaptım amına koyayım seni ya?
Hadi. Lan topu kim alacak?
Şaka yaptım oğlum sana.
Oğlum topu kim <laughs> alacak orada dur. Terlerin orada. Ya yalamıyorum. Eren nasıl geçtin oradan?
Şimdi ben, sen kamera bana göstereceksin, ben yumruk atacakmış gibi yapacağım.
Tamam dur dur. Ben alırım.
Evet arkadaşlar.
Açtığımız alırım.
Metehan topu alacak. Metehan ya da Eren. <laughs> Metehan bomboş hareketler yapıyor. Eren ise alma yolunda. Metehan da yukarıya çıktı ama gene indi. Eren de indi. Böyle bir şey yoktu ya. Hiçbir de topu alamıyor. Eren de Metehan da koşuyor. Metehan önde. İkisinden biri topu alacak.
Ya abisi.
Metehan galiba vazgeçti. Eren'in itirazlarıyla Eren'in itirazlarıyla Eren topu alacak galiba.
Ya abisi. Ya.
Metehan koşuyor.
Metehan koşuyor.
Eren burada.
Maraton kazandı.
Eren bomboş konuşuyor.
Sus lan bili bili.
<laughs> Diyenin kendisi bile bilir. <laughs> Eren <laughs> Eren Eren boşuna geldi. Metehan ise yüz I Q ile topu almayı... Anam top gidiyor. <laughs> Telefon gidiyordu lan. <laughs> Evet, Metehan'dan çok güzel bir kalas.
Bakın geçene bu topu.
Geçmeyene böyle bir şut gelsin.
Ama geçene
İşte beğenmeyene böyle bir top gelsin.
ben kamerayı ben alayım.
Evet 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 evet. Kaleci kimdi?
Devam.
Kaleci Metehan'dı.
Ne ya? <laughs> Hadi.
Ver ver. Verdim.
Verdim.
Ananı ya.
yedi aylık.
Ya başlarım yedi ay.
Bırak, bırak bana, bırak. Atla.
Aa, kaleye kaleye.
Eren kale gelmedi. Metehan'a top, telefona bir top geliyor.
Au.
Top top Metehan pas pas verdim. Ay dışarı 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 dışarı.
Ya.
Eren kullan. Attım. Ben de.
Bir dakika.
Gel bana. Gel.
Çok hızlı atmayın.
Aa, ikiledi ikiledi.
İkiledi, ikiledi, ikiledi.
İkiledi. Ama kanka bilerek.
Ya ikilemedi, hadi hadi.
Tamam bak verdim, bak verdim.
Kaç aylıyım ki ben? Kaç aylıyım?
Sen yedi aylıksın.
Oha.
Ya çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Ya. Ya ne çıkmaz sen.
Ama kanka zaten Metehan tuttu. Sen dokundun mu? Hadi hadi hadi.
Hadi artık gol atsanize.
Ya!
Bacak aylık.
Sekiz aylık.
Bacak arası.
Yeter.
Kaleden gelen oyuncu.
Gel bana. Gel.
Ah!
Dokuz aylık.
Aga ve anne olmaya hazır mısın?
Hadi ben atayım, gel ya.
İsmimi koyayım.
Ver bana.
Verdim.
Hop.
Ah!
Ay, on aylık.
Anne oldu.
Ya.
Anne.
Ya anladım anladım.
Anne unutma beni.
Ya yok ya.
Anne.
Anne.
Ya öf ya. Neyse arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar anne şu an kamerayı tutuyor.
<laughs> Ya neyse.
Erkek sahip olan bir anne.
Ay evet ben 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 anneyim. Bebeğime süt veriyorum anne. Aa, bu videoyu izleyen var mı? O da annedir kesin.
Arkadaşlar Metehan'a anne adı yazın.
Ada baba.
Kız adı yazın, kız adı.
Neyse video bitti. Bay bay. Abone ve like atın. Diğer videoda hadi boş ver. Bay bay.